Muharrem, bize okuduğun gibi oku ha. Aynen öyle oku.
Vurulmuş göğsünden bizim yiğitler. Gün kızıl gül gibi kokmanın günü. Dillerde bismillah, eller tetikte. Şimdi bu dağları yıkmanın günü. Yüzleri bembeyaz, sineleri kan. Gönülde kopuyor büyük bir tufan. Emrine can feda ama komutan. Dinelip ayağa kalkmanın günü. Sabrettik. Kavruldu, yandı bu yürek. Alıp al bayrağı kaldırmak gerek. Aslanı çakala boğdurmuş felek. Çakalı inine tıkmanın günü. Burada derde kardık. Saat be saat. Vatanı emanet bırakmış ecdat. Durali başçavuş ederken imdat. Namerdin üstüne kalkmanın günü. Göstererek onlara atmak neymiş? Bizim yiğitleri tutmak neymiş? Böyle günde koğuşta yatmak neymiş? Pireyi, yorganı yakmanın günü. Vatan bizim vatan. Ürenler ölsün. Koyver de bizleri. Meydan gün görsün. On aslan kadanı atsın götürsün. Dönüp kartal gibi bakmanın günü. Muharrem takvime atmış bir çizik. Komutan esir kalmış. Yazık mı yazık? Cehennemi elde eyleyip kazık. Deyyusun beynine çakmanın günü.
Geceler yarim oldu, anam ağlamak karım oldu.